Merhaba sevgili gençler. 54 günde AYT Biyoloji bitireceğimiz kampımızın 28. gününe hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte solunum sisteminin ikinci videosunu işlemiş olacağız ve iki videoda solunum sistemini de bitireceğiz. Bugün anlatacağım konu içerisinde söyleyeceğim kısım, yani gazların taşınması kısmı çok önemli olacak. O kısmı çok detaylı bir şekilde öğrenmen gerektiği yalın bir haliyle sana anlatmış olacağım. ÖSYM'nin de soru sorabileceği kısımlardan biri olduğu için özellikle dikkatli bir şekilde beni dinlemeni istiyorum. Bugünün sonunda solunum sistemi de bittiği için kitabımız içerisinde öğretici ve ÖSYM sorar soruları seni bekliyor. Bunu da ekstra söylemek istiyorum. Hadi gel şimdi birlikte kitabımızı açıp kamp yolumuza işaretimizi atalım. Kitabımızı açtığımda içindekiler kısmında bugün işleyeceğim konunun sayfa 86'da yer aldığını görüyorum. Hemen kamp yoluma gidiyorum ve 28. günü işaretliyorum. Sen de bu videoyu izledikten sonra orayı işaretlemeyi unutma. Hadi gel şimdi bugünkü konu anlatımımıza başlayalım. Solunumun amacı neydi? Solunum gazlarının taşınmasını sağlamaktı, değil mi? Yani oksijenin dışarıdan hücrelere geçmesini, içerideki karbondioksitin de dışarıya, atmosfere verilmesini sağlıyordu solunum sistemimiz. Peki solunum sisteminde, yani bu solunum gazlarının taşınmasında etkili olan eleman nedir diyecek olursak hemoglobin pigmentidir. Hemoglobin neydi? Kana kırmızı rengini veren şeydi, değil mi? Yani vişne suyu kana kırmızı rengini veren şey değil. O zaman hemoglobinin bir yapısına bakalım birlikte. Bunun içerisinde hem demir var hem de protein var ve bu yapı solunum gazlarının kolaylıkla birleşip ayrılabildiği bir yapı olmuş oluyor ve solunum gazlarıyla tersinir tepkime verebiliyor. Burada aslında tersinir tepkime nedir diyecek olursak hemen onu da söyleyeyim ki aklında hiçbir soru işareti kalmasın. Tersinir tepkime verebildiği zaman birleşip ayrılabilme durumundan bahsetmiş oluyorum. Ama karbon monoksit adını verdiğimiz bir gaz var. Bu gaz hemoglobinle tersinir tepkime vermez. Bu nedenle insanlarda zehirlenmeye sebep olur. Onu da yeri geldiği zaman söylemiş olacağım. Bu yapı kanın gaz taşıma kapasitesini artırıp kana kırmızı rengini verdiğini de söylemiş olalım. Zaten şekil olarak da hemoglobini burada görmüş oluyorsun. Tamam mı? Tabii ki hemoglobin nerede bulunuyor? Al yuvar yapısında bulunmuş oluyor. Burada şunu unutmayalım ki olgun al yuvarlarımız çekirdeklerini kaybetmiştir. Çekirdeğini kaybettiği için de daha fazla oksijen taşıyabilmesi için bu şekilde bir olay gerçekleşmiş oluyor. Solunum gazlarının taşınması, oksijenin taşınması ve karbondioksitin taşınması şeklinde ikiye ayrılıyor. Biz şimdi ilk önce oksijenin taşınmasını işleyeceğiz. Sonra da karbondioksitin taşınmasını. Şimdi bak, bu oksijenin taşınması ya da karbondioksitin taşınması bize sorulabilir.
Ki ben soru gelirse karbondioksitin taşınması biraz daha karmaşık olduğu için oradan soru gelebileceğini düşünüyorum. Ama şunu da sorabilirler. Oksijenin taşınmasında gerçekleşen tepkimeyi verir. Karbondioksitin taşınmasında gerçekleşen tepkimeyi verir. Karıştırır bunları ve der ki hangisi doku kılcalında hangisi alveolde gerçekleşir falan da diye sorabilir. O nedenle tepkimeleri de dikkatli bir şekilde takip etmeni isteyeceğim. Peki oksijenin taşınması bizim vücudumuzda nasıl gerçekleşiyor? Şimdi ona bakacağız. İki şekilde oksijeni taşıyoruz biz. Bir plazmada çözünerek, bir de hemoglobine bağlanarak, en fazla hemoglobine bağlayarak taşıdığımızı söyleyebilirim. Bir de karbondioksitin taşınmasına bakacak olursak 3 şekilde karbondioksiti taşıyoruz. Plazmada çözünerek ve hemoglobine bağlanarak ve de bikarbonat iyonu şeklinde biz karbondioksiti taşımış oluyoruz. En fazla bikarbonat iyonu şeklinde, en az da plazmada çözünerek taşımış oluyoruz. Oksijen ve karbondioksitin hemoglobinle ters sinir tepkime verdiğini ama karbon monoksitin vermediğini söylemiştim. Bu nedenle karbon monoksit insanlarda zehirlenmeye sebep oluyor. Oksijenin taşınmasıyla başlıyorum şimdi. Akciğerlerden doku hücrelerine taşınması oksijenin iki yolla gerçekleşir. Bir plazmada çözünerek, bir de hemoglobine bağlanarak dedik. En fazla hemoglobine bağlanarak olmuş oluyor. Şimdi şekil üzerinden sana anlatmak istiyorum. Burası alveolün olduğu kısım olsun. Burası da dokunun olduğu kısım olsun, tamam mı? Şimdi ben en az plazmada çözünerek taşıyacağım, değil mi? Evet. Yani plazmada çözünerek dediğim hiçbir yere bağlantı yapmadan pıt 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 böyle taşıma durumum gerçekleşiyor. Yani oksijen alveolden çıkıyor, alveol kılcalına geçiyor. Alveol kılcalından pıt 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 doku kılcalına, doku kılcalından da pıt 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 dokuya geçmiş oluyor. Bu nedenle doku oksijen ihtiyacını karşılamış oluyor şeklinde ifade edebilirim. Bir de neydi? Hemoglobine bağlanarak taşıyorduk. İşte bak buraya dikkat etmeni istiyorum. Şimdi alveolde bulunan oksijen burada çok fazla değil mi? Zaten alveollerimiz akciğerlerimiz içerisinde bulunan yapımızdır. Burada kan temizleniyor. Bu nedenle alveollerde oksijen miktarı fazla. İşte buradaki fazla olan oksijen hemoglobin ile bağlantı yapıyor ve bağlantı yapması sonucu HbO2 dediğimiz bir molekül oluşmuş oluyor. Bunun adına oksihemoglobin demiş oluyoruz. Bu olay nerede gerçekleşiyor diyecek olursa alveol kılcalında gerçekleşmiş oluyor. Niye burada gerçekleşiyor biliyor musun? Çünkü burada oksijen fazla. Anlaştık mı? Bu bu şekilde hemoglobinle bağlantı yapıyor ki daha sonra bu bu şekilde taşınacak. Nereye taşınacak? Doku kılcalına. Çünkü dokunun oksijene ihtiyacı var. O zaman ben bu HbO2'yi alayım, doku kılcalına götüreyim. Doku kılcalının da oksijene ihtiyacı vardı ya. Ben bu oksihemoglobini yani HbO2 molekülünü ayrıştırayım. Hemoglobin ve oksijen şeklinde. Peki oksijeni ne yapacağım ben? Dokuya vereceğim ki dokunun oksijen ihtiyacı karşılansın diye.
Yani bana şunu sorarlar. Mesela der ki şu tepkimeyi verir aynen böyle. Bu nerede gerçekleşir der. Nerede gerçekleşiyormuş? Doku kılcalında gerçekleşiyormuş. Ya da şu tepkimeyi verir, nerede gerçekleşir der. Alveol kılcalında demiş olacaksın. Alveol kılcalı demek yerine alveol de diyebilir, akciğer kılcalı da diyebilir. Bunların hepsi aynı oluyor, tamam mı? Şimdi bakacak olursak bunu daha iyi bir şekilde öğrenebilmek için şöyle yapmanı istiyorum. HB'yi ben oksijenle birleştirdiğim zaman HbO2 yapıyorum ya. İşte okun sağ tarafına doğru olan reaksiyon akciğerde, sol tarafına doğru reaksiyon doku kılcalında diyebilmeni istiyorum sana. Anlaştık mı? Tamam. O zaman denklemi verip sana soru sorabileceği için sağ tarafı akciğerde, sol tarafı doku kılcalında diye bildiğin zaman çok daha iyi bir şekilde yapabileceğini düşünüyorum. Şimdi grafik soruları sorulduğu zaman ne yapmam gerekiyor? Ben şunu biliyorum. Oksijenim neredeydi benim? En çok alveoldeydi. Orada temizlendiği için. O zaman oksijenle hemoglobini bağladığım yer neresiydi? Alveol kılcalıydı. O zaman alveol kılcalında HbO2 miktarı nedir? Fazladır. Niye? Çünkü orada zaten oksijen fazla olduğu için ben onu orada bağlantı yapmış oluyorum. Daha sonra onu dokuya göndermiş olacağım. Peki doku kılcalında HbO2 miktarı nasıldır? Azdır. Çünkü burada doku kılcalında biz ne yapıyorduk? Hemen tepkimeyi yazacak olursam HbO2'yi HB ve oksijen olarak ayrıştırıyordum ki bu oksijeni daha sonra dokuya vereyim diye. Tamam mı? O zaman burada HbO2 miktarı ne olacak? Az olacak. Çünkü bu burada ayrıştırılmış oluyor. Anlaştık mı? Grafik soruları da bize sorulabilir. Geliyorum Bohr etkisine. Bohr etkisi dediğim şey aslında hemoglobinin oksijeni bırakma olayıdır. Peki bunu ne zaman yapar onu söyleyeceğim. Hemoglobinin işlevi üzerine pH etkisine biz Bohr kayması adını veriyoruz. Şimdi hemoglobin ne zaman oksijenle bağlantı yapıyordu? Oksijenin fazla olduğu yerde, yani alveol kılcalında. İşte hemoglobinin oksijeni bağlaması ya da bırakması oksijenin kısmi basıncına bağlıdır. Kısmi basınç şu demektir. Oksijenin kısmi basıncının fazla olduğu yer alveol kılcalıdır. Yani oksijenin fazla olduğu yerdir. Tamam mı? Oksijenin kısmi basıncının az olduğu yer ise neresidir? Doku kılcalıdır. Çünkü dokuda oksijen azdır. Anlaştık mı? Evet. O zaman bakalım. Oksijenin kısmi basıncının yüksek olduğu yerlerde, ki burası neresiydi? Alveol kılcalı. İşte orası oksijenle hemoglobinin bağlantı yaptığı yerdir. Ve daha sonra ne olacak? Burada birleştirilen oksihemoglobin yani HbO2 molekülü dokuya gönderilecek ve orada ayrıştırılacak, değil mi? Oksijenin kısmi basıncının düşük olduğu yerlerde, yani doku kılcalında burada bir ayrışma durumu olacak ki HB ve oksijen ayrıştırılacak. Oksijen de nereye geçecek? Dokuya geçmiş olacak.
Bunu niye yapıyoruz biliyor musun? Dokunun oksijen ihtiyacını karşılamak için. Çünkü dokuda ne fazla? Karbondioksit fazla. Karbondioksitin fazla olması da asitliğin fazla olması demektir. Çünkü karbondioksit bir asidik moleküldür. İşte bunun sebebiyle pH düşük olduğundan dolayı düşük pH da hemoglobinin oksijene ilgisini azaltır. Bu nedenle HbO2 molekülü burada ayrıştırılmış olur. Yani doku kılcalında. Yani burada şunu söylemek istiyorum. Asitlik fazla olduğu zaman hemoglobin oksijenden ayrılmak ister ki bu asit dengesi ayarlanabilsin diye. Bu nedenle biz doku kılcalında, yani karbondioksitin fazla olduğu yerde, yani asitliğin fazla olduğu, pH'ın düşük olduğu bu yerde HbO2'yi ayrıştırıyoruz ve oksijeni doku hücrelerine kazandırmış oluyoruz. Anlaştık mı? Anlaştık. Hemoglobin molekülü bir ortamda hangi gaz fazlaysa o gazla bağlantı yapmak ister. O zaman doku kılcalında karbondioksit fazla olduğuna göre ne olacak? Hemoglobin doku kılcalında karbondioksitle bağlantı yapmış olacak. Anlaştık mı? Süpersin. Şimdi kandaki oksijen basıncını ifade eden bir şeklimiz var, bir grafiğimiz var. Şimdi ona bakalım birlikte. MEB kitabında da bu şekil var. Şimdi ben şunu söylüyorum sana. Normal kan pH'ımın yani 7.4'ün olduğu yerdeki vücudumuzda bizim oksijenin kısmi basıncına bakacak olursak. Burada ne olduğunu görüyoruz. Mesela şöyle yeşil olan çizginin olduğunu görüyorsun değil mi? Burası normal kan pH'ımızın olduğu yerdeki oksijenin basıncını göstermiş oluyor. Ancak diyelim ki ortamdaki kanın pH'i biraz düşük olsun. pH düşük olması demek biraz daha asitliğe doğru gitmek demek. O zaman o ortamda karbondioksit fazladır diyebilir miyiz? Deriz. Karbondioksitin fazla olduğu yerde ne oluyordu? HbO2 ayrıştırılıyordu hemoglobin ve oksijene. Yani biz şunu biliyoruz. Biraz önce ben sana ne demiştim? Karbondioksitin fazla olması, asitliğin fazla olması yani düşük pH'in olması demektir. Düşük pH da hemoglobinin oksijene ilgisini azaltır demiştim. İşte bu durumda ne olacak? Yani düşük kan pH'inin olduğu yerde daha düşük bir oksijenin varlığından bahsetmiş olacağız. Yani şuradaki kesişim bölgesine bakacak olursak normal kan pH'inin olduğu yerde hemoglobinin doygunluk yüzdesinin 50 olduğunu görürken oksijene burada düşük pH'in olduğu yerde 40 olduğunu görüyoruz. Yani düşük pH'da hemoglobinin oksijene ilgisinin azaldığında bu grafikle daha net anladığını düşünüyorum. Şimdi sorularda şu da soruluyor. Deniz seviyesinden yukarılara doğru çıktıkça kandaki alveolar sayısı ne oluyor diye sorulabiliyor. Ya da oksijenin kısmi basıncı ne oluyor diye sorulabiliyor. Deniz seviyesinden yukarılara doğru çıkıldıkça atmosfer basıncı nedeniyle oksijenin kısmi basıncı düşer. Oksijenin kısmi basıncının düşmesi de neydi? Hemoglobinin oksijene ilgisini azaltıyordu. Yani aslında şöyle düşünebilir misin? Ortam havasız olduğu zaman biz hızlı hızlı soluk alıp veriyorduk ya. İşte oksijenin hemoglobine ilgisinin az olduğu yerlerde, yani karbondioksitin fazla olduğu yerlerde de hızlı soluk alıp verme durumu gerçekleşmiş oluyor.
Yüksek rakımlı yerlerdeki kişilerde zamanla alyuvar sayısı artırılıyor ve buna bağlı olarak da o kişinin o ortamda yaşamaya uyum sağladığını bize bu ifade etmiş oluyor. Yani alyuvar sayısı neden artar? Alyuvar içerisinde hemoglobin bulunduruyordu. Hemoglobin de bizim neyimizdi? Biraz önce ifade etmiştik. Hemen tekrar başa geliyorum. Burası solunum gazlarının taşınmasını sağlayan bir yapıydı. Tersine tepkime verebiliyordu. İşte bu nedenle bu kısım önemli. Yani alyuvar sayısının artırılmasının mantığı da bu olmuş oluyor. Tamam mı? Devam ediyorum. Karbondioksitin taşınmasıyla ki buranın sorulma ihtimalinin daha yüksek olduğunu görüyorum. Çünkü burada nedir? 3 farklı yolla bir taşınım var. Burası biraz daha karmaşık olduğu için soru gelebilir. Dikkatli bir şekilde dinle. Şimdi biz karbondioksiti 3 şekilde taşıyoruz. Bir plazmada çözünerek, bir hemoglobine bağlayarak, bir de bikarbonat iyonu şeklinde. Tabii ki de en fazla bikarbonat iyonu şeklinde taşımış oluyoruz. Hemen yandaki grafik üzerinden sana anlatacağım. Daha sonra bu kapgeç kısmına gelmiş olacağım. Ya da öyle mi yapmasam? Dur şöyle yapayım. İlk önce kapgeç bilgisini anlatayım. Daha sonra ifade edeyim. Çünkü oksijenin zaten hemoglobinle bağlanma olayını anlattığım için bu kapgeç kısmını daha iyi anlayacağını düşünüyorum. Şimdi ben neyi biliyorum? Benim vücudumda akciğerimde mi karbondioksit daha fazla, dokularımda mı? Tabii ki dokularımda, değil mi? Çünkü akciğerin biliyorum ki ben kanı temizlemekle görevli olan organ olduğunu biliyorum. Dokularımda o temizlenmiş olan kana ihtiyaç duyduğu için onun sonucunda da zaten karbondioksit miktarı artmış oluyor. O zaman ben neyi biliyorum? Akciğerlerde oksijen fazlaysa orada ne azdır? Karbondioksit azdır. Yani akciğer kılcallarında HbCO2 miktarı, yani karboksi hemoglobin miktarı nedir? Azdır, değil mi? Çünkü hemoglobin neydi? Kimle bağlantı yapıyordu? O ortamda hangi gaz en fazlaysa onunla bağlantı yapıyordu, değil mi? O zaman alveollerde, yani akciğerlerin içerisinde en fazla karbondioksit olmadığı için, oksijen olduğu için HbO2 miktarı orada daha fazladır. HbCO2 miktarı orada en azdır demiş olacağız. O zaman HbCO2 miktarının en fazla olduğu yer neresidir? Tabii ki de doku kılcalıdır. Bu şekilde de bu grafik sorularında karşımıza gelebilirse hemen çok kolay yapabileceğini düşünüyorum. Şimdi geliyorum şu kısma. Dokunun olduğu yeri şurayı olarak bilmeni istiyorum. Alveolü de burayı bilmeni istiyorum. Alveol yerine akciğerde diyebilir, tamam mı? Şimdi benim dokularımda ne fazlaydı? Karbondioksit fazla. Ben karbondioksiti 3 şekilde taşıyorum. Ben ilk olarak plazmadaki çözünerek taşınma mekanizmasını anlatayım. Dokularımda bulunan karbondioksiti alıyorum. Bıt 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 doku kılcalına çıkartıyorum. Sonra bıt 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 akciğer kılcalına getiriyorum ki orada o kirli kan temizlensin diye. Daha sonra alveollere veriyorum ki alveol al kardeşim bunu temizle bana oksijen olarak geri ver diye. Tamam, birinci yol bu. Yani %7'lik olarak gerçekleşen karbondioksitin taşınması bu şekilde olmuş oluyor. Şimdi geleyim %23'lük olarak hemoglobinle bağlantı yapma yerine. Şimdi bu %7, %23 falan onları çok çok bilmeme gerek var mı? Yok. Ama kısmen hangisinin en fazla, hangisinin en az olduğunu bilsen yeterli.
Ben o zaman neyi biliyorum? Hemoglobin o ortamda hangi gaz fazlaysa onunla bağlantı yaptığını biliyorum. O zaman dokularımda karbondioksit çok fazla olduğu için hemen karbondioksitle hemoglobinin bağlantı yaptığını ve bunun sonucunda HbCO2 yani karboksihemoglobin olduğunu görmüş oluyorum. Peki ben bu karboksihemoglobini nereye götüreceğim? Temizlenmek üzere akciğerlere götüreceğim ki alveol kılcalları içerisinde bu HbCO2 ayrıştırılsın ve daha sonra CO2 alveollere verilsin ve orada kan temizlensin diye. CO2 diyorum ama karbondioksit, tamam. O zaman bunu da anladık. Geliyorum bikarbonat iyonu şeklinde. Bak şimdi burada bir sürü denklem var. Mantığını anlatacağım ama ilk önce böyle yazısal olarak ifade etmek istiyorum. Şimdi ben karbondioksiti alıyorum, doku kılcalına çıkartıyorum. Daha sonra ortamda bulunan su ile birlikte bunu birleştirip karbonik asit yapmış oluyorum. Bu karbonik asiti de ayrıştıracağım ve bunun sonucunda bikarbonat iyonu ve hidrojen elde etmiş olacağım. Çünkü o ortamın asitliği fazlaydı ya, işte bunu dengeleyebilmek için bu tepkimeleri gerçekleştirmem gerekiyor. Peki hidrojenle ne yapacağım? Hemoglobini bağlantı kurduracağım ki o zaman bu ortamdaki o asitliği azaltabileyim diye. Yani hemoglobin ve hidrojen bağlantı yaptığı zaman HbH oluşmuş oluyor. Ben bu HbH'ı alacağım, alveol kılcalına götüreceğim. Aynı zamanda hidrojenle bikarbonat iyonunu da yine alveol kılcalına götüreceğim. Karbonik asiti de yine alveol kılcalına götürmüş olacağım. Yani doku kılcalında yaptığım tepkimelerin tam tersini alveol kılcalında gerçekleştirmiş olacağım ki bunları niye yapıyorum biliyor musun? Sadece karbondioksiti alveol kılcalına geçirebilmek için. Çok komik değil mi? Ama bunları yapmam gerekiyor. Aslında komik gibi geliyor. Bir sürü bir sürü tepkime yazıyoruz. Sonucunda sadece karbondioksit veriyoruz. Ama bunların hepsi birbiriyle bağlantılı olan tepkimeler olduğu için bu şekilde bir yol izlemem gerekiyor. Peki ben bunları nasıl aklımda tutacağım? Bak şimdi. Ben sana bir tane tepkime yazacağım. O tepkimede okun sağ tarafına doğru gidenler dokuda, sol tarafına doğru gidenler akciğerde ya da alveol kılcalında gerçekleşir diyeceğim. Tamam mı? Hadi bakalım yazalım. Karbondioksit ve suyu birleştiriyorum. H2CO3 yani karbonik asit yapıyorum. Daha sonra bunu hidrojen ve bikarbonat iyonu şeklinde ayrıştırıyorum. O zaman okun sağ tarafına doğru olan reaksiyonun dokuda, sol tarafına doğru olan reaksiyonun ise alveol kılcalında gerçekleştiğini bilmeni istiyorum. O zaman sana soruyorum. Hemen şöyle bak. H2CO3 ayrıştırılıp karbondioksit ve suya dönüşüyorsa bu doku kılcalında mı gerçekleşir, alveol kılcalında mı? Hocam okun sol tarafına doğru olan reaksiyon bu. O zaman alveol kılcalında. Aferin. Bir daha soruyorum sana.
Ne diyeyim? HCO3 ile hidrojeni birleştiriyorum. H2CO3 yapıyorum bu sefer. Soruyorum nerede gerçekleşir? Dokuda mı? Alveol kılcalında mı? Hocam bu yine okun sol tarafına doğru, yine alveol kılcalında. Aferin sana. Bir kez daha soruyorum şimdi. Karbondioksit ve suyu birleştiriyorum. Bu sefer H2CO3 yapıyorum. Nerede gerçekleşir? Hocam bu söylediğinizde okun sağ tarafına doğru olan reaksiyon o zaman dokuda. Aferin sana. İşte bu. Bu gerçekten bu. Yani yukarıdaki böyle dığdısının dığdısı hani anlattım ama hani sadece bu kısmı bilsen yeterli. Bu kısmı bildiğin zaman da solunum sisteminde solunum gazlarının taşınması ile ilgili bir soru kaçırmayacağına %100 emin olabilirsin. Anlaştık mı? O zaman kapget soru yaptırır kısmına özellikle özellikle bakmanı istiyorum. Tekrar ediyorum. Okun sağ tarafına doğru olan reaksiyon dokuda diyeceksin. Sol tarafına doğru reaksiyon akciğerde ya da alveol kılcalında gerçekleşir diyeceksin. Anlaştık mı? Bak bu tarz taktiklerle böyle hep bir adım önde olacaksın diyorum ya. Gerçekten bir adım önde olacağın için söylüyorum, tamam mı? Geliyorum solunum sistemi rahatsızlıklarına. Solunum sistemi rahatsızlıklarının en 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 önemli etkeni sigaradır. Bu nedenle bilerek, isteyerek kendimize bir kötülük yapmayalım lütfen. O nedenle böyle şuraya sigara içilmez işaretini de koyalım. Sigarayı içmeyelim arkadaşlar. Kötü alışkanlıkları kendimize yakıştırmayalım. O nedenle vazgeçelim. Şu anda o tarz bir alışkanlığımız varsa da. Koahla başlamış oluyorum. Bronşlarda uzun süre devam eden tıkanıklık sebebiyle oluşan bir rahatsızlıktır. Buna neden olan en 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 önemli şey tütün ürünlerini kullanmaktır. Koah hastaları böyle nefes darlığı yaşayan kişilerdir diye ifade edebilirim. Çünkü tıkanıklık var. Astıma gelecek olursak ki benim minnoş yeğenim, ablamın küçük oğlu, iki tane oğlu var. Küçük oğlunda astım rahatsızlığı var maalesef. Onu buradan çok seviyorum, çok öpüyorum. Ömer'cim ismi, Ömer Berat. Bronşçuklarda mukus salgısının çok fazla artması ve düz kasların kontrolsüz kasılması sonucu solunum yollarında meydana gelen bir daralma durumudur bu. Normalde sağlıklı bronşu bu şekilde görecekken böyle daralmış bir bronş görmüş oluyoruz. Bu da neyle oluyor? Düz kasların kontrolsüz kasılması durumunda meydana geliyor. Düz kaslarda böyle istemsiz çalışan kaslarımız olduğu için onu biz ayarlayamıyoruz yani. Bu nedenle astım olan kişiler nefes darlığı yaşıyor ve gözlerin altı morarabiliyor, öksürük şikayetleri olabiliyor. Zatürreye gelecek olursak akciğer iltihabı. Burası akciğerlerdeki alveollerin enfeksiyonu sonucu akciğerlerde sıvı ve kan toplaması durumudur. İşte bunun sonucunda da irin ve balgam oluşur. Zatürre olan kişiler eskiden çok daha fazla ölüyormuş. Şu an tedavisi tabii ki daha iyi bir şekilde yapılıyor ama bu da insanın hayatını yok edebilecek düzeyde bir hastalık diyebilirim. Verem, tüberküloza bakacak olursak bakteri enfeksiyonu sonucu alveol duvarlarının kalınlaşması ve bunun sonucunda gazların difüzyon kapasitesinin düşmesi sonucu meydana gelen bir rahatsızlıktır.
Aşı yapılıyor. O nedenle artık kontrollü bir şekilde bu hastalıktan kişilerin ölmesi engellenmiş oluyor. Gırtlak kanserine gelecek olursak da gırtlağa yerleşen ve genellikle ses kısıklığı, yutkunma zorluğu ve nefes darlığı gibi belirtilerle görülen kanserleşmiş hücrelerin oluşturduğu bir hastalıktır. Gırtlak kanseri olan kişiler böyle hiç gördünüz mü bilmiyorum. Buralarına böyle bir mikrofon tutarlar ki o şekilde konuşma yaparlar. Yani buradaki arkadaşlar söylediğim hastalıklar, tekrar ediyorum, sigara veya tütün kaynaklı hastalıklardır. O nedenle bu tarz bir hastalığa yakalanmamak için ondan hemen vazgeçin diyorum, tekrar söylüyorum. Akciğer kanserine geleyim. Daha çok ileri yaşlarda görülüyor ve tütün kullanan kişilerde görülen bir rahatsızlıktır. Nefes darlığı, kanlı balgam, kilo kaybı, öksürük en önemli belirtileridir. Ve burada ne oluyor? Akciğer hücrelerin etrafında bir kontrolsüz çoğalma durumu meydana geliyor ve etrafa yayılıyor tabii ki. Sadece o bölgede kalmıyor. Zaten kanserin olayı bu. Sağlıklı bir akciğeri bu şekilde görürken kanserli akciğere bu şekilde görmüş oluyoruz. Çok daha fazla hücre topluluğunun oluştuğunu görüyoruz. Hemen ifade edecek olursam hücrelerimiz normalde kontrollü bir bölünme gerçekleştirerek normal bir görüntüye sahip olmuş olur. Ama kanserli yapılarda bu kontrol mekanizmaları düzgün çalışmadığı için burada bir yığılma meydana gelir. Zaten o yığılmalarla birlikte o hücreler fark ediliyor. İyi huylu mu kötü huylu mu diye takip ediliyor. Ona uygun olarak da tedavinin gerçekleşmesi sağlanmış oluyor. Tamam. Bu şekilde solunum sistemi rahatsızlıklarını da söylemiş oldum ve solunum sistemini an itibariyle bitirmiş oluyoruz. Bu konunun sonunda kitabımızda öğretici ve ÖSYM sorar soruları var. Onları da çözmeni istiyorum ve birlikte 28. günün de sonuna gelmiş oluyoruz. Cevap sende sorusunu sana bırakıyorum ve doğru cevabı yorumlardan yazmanı istiyorum. Ben de en kısa zamanda dönüş yapmış olacağım. Video içerisinde anlamadığın, aklına takılan herhangi bir şey olursa onu da sormayı ihmal etme. Desteklerin benim için çok ama çok kıymetli. Bu nedenle videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmazsan çok sevinirim. Yarın 29. günde görüşmek üzere. Hoşça kal.